Merhabalar tekrar ayak bileğinin diğer problemleriyle ilgili konuşmaya başlayacağım şimdi. Bu sefer biraz abartılı bir röntgen filmi gö- koydum özellikle ki hani e, olayı çok daha net bir şekilde anlatayım. E, genel olarak bu ayak bileğinizin yandan görüntüsü, işte yukarıda kaval kemiği var, arkada bizim fibula kemiği dediğimiz ayak bileğinizin dış tarafındaki küçük kemik var. E, burası aşık kemiğimiz, bu da topuk kemiğimiz. Ee, bizim bu bölgede ayak bileği travmaları hani çok sık oluyor demiştim. İşte işte burkulmalar yaşıyorsunuz, bağlarınızda hasar oluyor, alçıyla, ameliyatla, şunla bununla tedavi ediliyor. Zaman içerisinde normal hayatınıza dönüyorsunuz. Ee, sadece burkulma yaşıyorsunuz, basit bir şekilde devam ediyorsunuz. İşte çok spor yapıyorsunuz, çok sık burkulmalar yaşıyorsunuz vesaire vesaire vesaire. Bunu çok daha fazla e, arttırabilirim. Siz bu burkulmaları yaşadıkça ayak bileğinizde, her burkulma yaşadığınızda ayak bileğinizde ufak tefek hareketler oluyor. Ve bu hareketler zamanla birlikte işte e, artroz denilen, kireçlenme denilen sürecin başlangıcına doğru gitmeye başlıyor. Ayak bileğinin bu burkulmalara karşı ilk tepkisi böyle ufak tefek kemik çıkıntıları oluşturmakla başlıyor. E, zaman ilerledikçe bu kemik çıkıntıları e, buradaki dokulara zarar vermeye başlıyor. Yani zarardan kastım aslında hani yırtma, parçalama gibi bir şey değil. Daha çok buradaki dokuların sıkışması yapılıyor. Hani e, eklem dediğimiz şey içi boş bir şey değil. Onun içerisinde işte hücreler var, kıkırdak var, e, çevredeki bağları var, eklem kapsülü var vesaire. Şöyle bir çıkıntı oluşmaya başladığı zaman bu çıkıntı buradaki yumuşak dokuları sıkıştırmaya başlıyor. Bu bizim ayak bileği sıkışması dediğimiz o, olay. Hani bu e, aslında birazcık daha kireçlenmeye giden bir şey. Bunun çok daha az bir seviyede olması bizim ayak bileği sıkışması dediğimiz olay. Bu artık biraz daha kireçlenme kısmı. Bu. Ondan sonra yine bu aynı şey kemik çıkıntıları eklemin arka tarafında olabiliyor. Ee, onun dışında işte eklemin ön tarafında biraz daha ayağa doğru giden buradaki eklemlerde olabiliyor kemik çıkıntıları. Bunların hepsi bu çevredeki dokulara bir şekilde baskı yaparak da size ağrıya sebep oluyor. Ee, biz bunları gördüğümüz zaman, hani filmde bu görüntüleri gördüğümüz zaman ilk başta işte e, ayak bileği sıkışması var. Evet, eyvallah. Ee, işte Bu buradaki sıkışma eklemin içerisinde ödem yapıyor. Bu ön tarafta olan sıkışma buradaki dokulara baskı yapıyor, tendonlara baskı yapıyor. Burada bir ödeme sebep oluyor. Arka tarafta olan sıkışma buradaki dokuların sıkışmasına sebep oluyor vesaire. Bunları gördüğümüz zaman biz ilk başta bu ağrıdan dolayı, yani ödemden dolayı oluşan ağrıyı geçirmeye çalışıyoruz. İşte ilaçlar veriyoruz, bazen yeri geliyor, e, oraya, o bölgeye çeşitli iğneler yapıyoruz vesaire. Bunlarla birlikte ağrıyı geçirebilirsek biz hastamızı takip etmeye devam ediyoruz. Ama baktık işte ilaç tedavimizi uyguladık ama buna rağmen şikayetlerimiz geçmiyor. O zaman bir ayak bileğinin M R'ını görüyoruz. Buradaki doku sıkışmasının miktarını değerlendirmek için. Çok ciddi bir doku sıkışması varsa ve bu, e, bizim verdiğimiz ilaç tedavisine cevap vermiyorsa şayet, o zaman bizim, e, hani bütün eklemlere yaptığımız gibi artroskopi dediğimiz kapalı yöntemlerle girip, e, iki tane ufak delik üzerinden girip buradaki fazla dokuları temizliyoruz biz. O temizleme işlemi sonrasında hani normal bir şekilde hani kısa sürede hayatınıza geri dönmeye başlıyorsunuz. İlk bir sürede işte ayağınızda çeşitli ödemler, şişmeler vesaire oluyor. Ama bütün egzersizlerinizi düzenli yaptıktan sonra bunlar geçiyor ve normal hayatınıza dönüyorsunuz. Bu bahsettiklerim genel olarak ayak bileğinin ön tarafı için yaptığımız işlemler. Burası birazcık daha güvenli bir bölge. Bir de bizim için birazcık daha, daha zor olan bir bölge var ki ayak bileğinin arka bölgesi. Çünkü ayak, ayağınıza giden damarların büyük bir kısmı buradan geçiyor. Damarlar geçiyor, sinirler geçiyor, tendonlar geçiyor falan. Bayağı, e, zor bir bölge aslında. Burada da şöyle bir sıkıntı oluyor. Yine aynı şekilde göreceksiniz. Normalde bu aşık kemiği dediğimiz, bizim talus olarak adlandırdığımız kemik birazcık daha düzelen bir kemik. Bazen burada ekstra bir kemik oluyor. Bazen de bu kemiğin, e, yani aşık kemiğinin arkaya doğru uzantısı oluyor. E, bunlar tamamen anatomik farklılıklar. Yani sizin yaptığınız bir şeyden dolayı kaynaklanmıyor. Direkt olarak, e, hani doğuştan itibaren gelen bir olay. Böyle bir şey olduğu zaman yine aynı şekilde demin anlattığım gibi, e, dokular burada sıkışabiliyor ve o zaman çok fazla doku sıkışması varsa buna bir, e, ameliyat gerekebiliyor. Şeyin hani anlattığım konuların genel olarak bakılan olayı şu. İşte kemik çıkıntılar oluşup eğer, e, problem çıkmaya başlarsa bu ön tarafta, arka tarafta, alt tarafta kemik dokularının sıkışmasını görebiliyoruz. Bunlar, e, ilk başlarda hani ilaçlar, jeller, kremler, iğneler, bileklikler kullanılaraktan mümkün olduğunca hani tedavi etmeye çalışıyoruz ama olmazsa, yani hayat kalitenizi bozacak bir hale geldiği zaman kapalı bir ameliyatla birlikte burayı biz toparlıyoruz. Bunun dışında bir de bizim, e, Ayak bileğimizin arka tarafında hani hepimizin aşil tendonu olarak bildiği e, mitolojik Aşiles'un, Akileus'un e, dan gelen bir tendonumuz var ki vücudun en güçlü tendonu. Her türlü zıplama hareketi yaptığınızda çalışan bir tendon. E, bu tendon e, aşırı travmalara, ters hareketlere karşı verdiği bir cevap var. Orada bir ödem oluşur, ağrı yapar e, vesaire vesaire. Böyle bir durum söz konusu. Bu bazen sadece sizin çok fazla hareketlerinizden dolayı olabilir. Bazen de ayağınızın hani yine topuk kemiğinizin anatomik olarak biraz farklı olup e, arkasında çok çıkıntılı bir kemik yapısı olduğu zaman aşil tendonu çok rahatsız eder ve burada yine aynı şekilde e, bir anatomik bozukluk nedeniyle sık sık aşil tendonumuzla alakalı sıkıntı yaşamaya başlarsınız. Böyle bir şey olduğu zaman ee, hani yine ilk başta verilen tedaviler, işte bileklik tedavisi, ilaç tedavisi, bazen enjeksiyonlar vesaire, bunlar denendi ve yine çözüm olmadıysa ve yine gündelik hayatınızı etkilemeye başladıysa e, biz bu kemiği biraz daha düzeltip şikayetlerini geçirmek üzere yine aynı şekilde kapalı artroskopik yöntemle bir operasyon yapıyor, yapıyoruz ve buradaki aşil tendonuna yakın olan kemiği birazcık düzeltiyoruz. Öyle olunca tekrar tekrar bu sıkıntıları yaşamanız ihtimali azalmaya başlıyor. Bu kemik çok çıkıntılı olduğu zaman sizin giydiğiniz ayakkabıların hani tam oraya denk gelirse şayet o bile sizi rahatsız etmeye başlıyor. Bunun için uğraşıyoruz. Ayak bileğiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar.